Bir ressamdan daha fazlası. Vincent Van Gogh. bin sekiz yüz elli üç doğumlu Vincent Van Gogh, Rahip Theodorus Van Gogh'un oğlu olarak Hollanda'da dünyaya geldi. Annesi Cornelia ise bir çiftçi kızıydı. Ayrıca Elizabeth, Anna ve Will adında üç kız, Cor ve Theo adında iki erkek kardeşi de vardı. İleride Theo ile olan muhteşem bağından bahsedeceğiz. Vincent, otuz yedi yıl dört ay süren yaşamında tutku ve hüznü oldukça doruklarında yaşamış, bununla beraber birçok önemli başyapıta da imza atmıştır. İçsel olarak yaşadığı acı ve hüznü bize yaptığı çalışmalardan bir pencere olarak göstermek isteyen Vincent'ın intiharı, duyanları şaşkınlığa uğratmayan bir haberdi. Gelin hep birlikte hayatı insanlarda merak duygusu uyandıran ressam Van Gogh'u biraz tanıyalım.
Çocukluğu on iki yaşına kadar köyünde yalnızlık hissiyatıyla geçti. on altı yaşında Brüksel'de, üç yıl sonra da Paris'te bir galeride satış memuru olarak çalışmaya başladı. Theo ile olan mektuplaşmaları da bu yıllarda başlamıştır. Daha sonra Noel zamanı geldiğinde evine döndü ve babası gibi bir rahip olma düşüncesi onda büyük bir tutku uyandırdı. Babası tutucu bir din adamıydı. Vincent din adamı yetiştirme seminerlerine katılsa da bu seminerlerden başarısızlıkla ayrılmıştır. Yine de bu düşüncesinden vazgeçmeyip bir köyde gönüllü papaz olarak işe başladı. Ömrünü yoksullar için çalışarak geçirmeye karar vermişti. Onun istediği tek şey kendini işine adamış bir vaiz olmaktı. Bu köyde geçirdiği zamanlar yoksulluk ve sefalet içinde geçse de belki de Van Gogh'un hayatındaki en mutlu zamanları burada geçirdiği zamanlar olabilirdi. Yine de mutluluğu fazla uzun sürmedi. Kilisenin kurallarına uymayıp başına buyruk hareket ettiği için ve rahiplik mesleğinin saygınlığına leke sürdüğü için işine son verildi. Van Gogh'un dünyası başına yıkılmıştı. Yine de insanlara seslenmenin başka bir yolunu buldu ve resim yapma tutkusu burada başladı.
Geleceğin dahisi olarak görülen ressam Vincent van Gogh'un günde bir resim bitirdiği bile oluyordu. İlk resmini satmayı başarmıştı. Son yaptığı eseri olan Buğday Tarlası ve Kargalar herkesin soluğunu kesen bir başyapıt olarak görülüyordu. Bu eseri yaptıktan birkaç hafta sonra kendi yaşamına son verdi. Peki kendi yaşamına neden son vermek istemiş olabilirdi? Yaptığı eserlerinin tümünün sanat camiasında anlaşılacağına olan inancı onu yaşama bağlıyordu. Son eseri olan Buğday Tarlası ve Kargalar onun alışılagelmiş ve dikkat çekici bir tarzı olduğunu gözler önüne seriyordu ve bu durum herkes için çok büyük bir yenilikti. Van Gogh, çağdaş resim sanatına büyük bir devrim yapmıştı.
Sanat tarihinde deliliğiyle ünü duyulmuş kişiyi kime sorarsanız size hepsi yanıt olarak Van Gogh diyeceklerdir. Kendi kulağını kesmiş bir insan deli demek doğru değil miydi? Kulağının tamamı olmasa bile kulak memesinden bir parça kesmiş olmasını da normal bir şey olarak göremeyiz sanırım. Sonunda kendine vurarak yaşamına son vermesi bu yüzden kimseyi şaşırtmamıştı. Bu herkes tarafından Van Gogh'tan beklenilebilecek bir hareketti.
Çok yoğun bir arayış içerisindeydi. Yaşadığı ruhsal bozukluğu kendisi bir aydınlanma olarak gördü ve eserlerini duygu yoğunluğu ile birlikte bize bambaşka bir bakış açısıyla sundu.
Kendini bir peygamber olarak, sanatını da dini olarak görüyordu. Bunun yanında kendisi bir düşünürdü. Her gün sayfalarca yazı yazardı. O kesinlikle aptal olmayan bir insandı. Kardeşi Theo'ya yazdığı mektupların birkaçını okusanız bile onun zekası ve gözlem gücünün ne kadar iyi olduğu hakkında yorumda bulunabilmeniz mümkündür. Konuştuğumuz üstüne daha epey düşündüm ve istemeyerek dün neydiysek bugün de oyuz sözleri geldi aklıma. Ama bu demek değildir ki durmalı ve ilerlemeye çalışmamalı. Tersine ne yapıp yapıp ilerlemenin yolunu bulmalıyız. Çoğu insanların gözünde neyim ben? Değersizin biri ya da tuhaf, aykırı, hoşa gitmeyen bir adam. Toplumda kendine bir yer bulamamış, yer bulamayacak bir yaratık. Yani hiçten de aşağı bir şey. Haydi diyelim bu böyledir. Ben de inadına böyle değersiz, böyle aykırı bir adamın gönlünde neler bulunduğunu göstermek istiyorum eserlerimle.
Kendisi çağının en iyi ressamı olmakla kalmamış, ikinci bir kişiliği olan kitap kurdu olarak karşımıza çıkmaktadır. Shakespeare, Hugo, Dickens gibi büyük ustaların üzerinde çalışmalar yapmak istemiş ve onların verdiği mesajı anlamak için büyük uğraşlar sürdürmüştür.
Van Gogh yirmili yaşlarının sonuna kadar resme başlamadı ve en çok bilinen tablolarını yaşamının son iki yılında yaptı. Aralarında dokuz yüz kadar yağlı boya tablo ve bin yüz çizim ve eskiz bulunan iki binden fazla sanat eseri üretti. otuz yaşında rahiplikten kovulduktan sonra resme başlama kararı onun ve sanat dünyası için büyük bir adımdı. O yaşına kadar eline fırçayı bir kez olsun almamıştı. Yine de bu onun için bir sorun değildi. Aldığı kararın doğru olduğuna inanıyordu ve insanlara bir şeyler verebilmek için büyük arzu duyuyordu. İnsanlar benim eserlerime baktıkları zaman bu adamın ne kadar derin duyguları var, bizim göremediğimiz birçok şeyi görüyor ve hissediyor demeliler diye düşünüyordu.
Otuzlarında olmasına rağmen yüzündeki kırışıklıklar onu oldukça yaşlı gösteriyordu. Belli bir geliri yoktu. Theo'nun kendisine gönderdiği para ile geçinmeye çalışıyordu. Tek başına geçinemeyeceğini anladığında ise ailesinin yanına dönme kararı aldı. Fakat ailesinin tutumu hiç de beklediği gibi değildi. Kendisini hiçbir yere ait hissetmiyordu.
Başlarda eserlerinde kullandığı siyah ve kahverengi tonları yerini krom sarısı, karmin ve kobalt renklerine bıraktı. Bu renklere uyum sağlamak onun için hiç de zor olmadı. Güneşli günlerde nehir kenarlarına gider ve ışığı izlerdi. Zamanla ışığın olayını çözmüştü. Resimlerinde her şey yerli yerinde ve çarpıcıydı.
Kendisi gibi aykırı bir ressam olan Gauguin'e kapılması da bu dönemdedir. Gauguin yaratıcılığını tehlikeli yollarla ifade etmeyi seven bir ressamdı. O da Vincent gibi genç yaşta resme başlamıştı. Vincent Gauguin'e çok fazla değer veriyordu. Fakat Britanya'ya Gauguin gittiği zaman Vincent onunla gitmeyi tercih etmemişti. Kendi küçük dünyasında büyük eserler ortaya koymaya devam ediyordu.
Yaptığı resimlerle hayata anlam buluyordu. Düşüncelerine yaşamının kısa bir döneminde Vincent'ın çok yakın arkadaşı olan Gauguin de katılıyordu. Ortak düşüncelere sahip olmaları ikisinin yakınlaşmasındaki en büyük nedendi. Vincent, Gauguin'in Sarı Ev'e gelerek burada onunla beraber çalışmasını istiyordu. Gauguin'le Vincent aynı evi paylaşmaya başlamışlardı. Başlarda Gauguin ikisi arasındaki rekabeti yaratıcı bulsa da aralarındaki görüş ayrılıkları evin huzurunu bozmaya başlamıştı. Ardından bu iki arkadaş yollarını ayırmış ve birbirlerinin düşüncelerine aykırı eserler ortaya koymaya başlamışlardı. Gauguin'in içinde Vincent'a karşı kıskançlık hissi oluşmaya başladı. Ayçiçeklerinin Ressamı adlı eserinde de Vincent'ı tuhaf bir biçimde resmetmişti.
Vincent bir sara hastasıydı. Theo'dan gelen resimlerinin satılmıyor oluşu haberleri onu gitgide kötü yapıyordu. Bu durum ruhsal açıdan bozuk olan dengesini iyice bozmuştu. Hem yakın arkadaşı hem de rakibi olan Gauguin'i kaybetmeye daha fazla dayanamadı. Bıçaklı birinin saldırısına uğrayan bir kişinin haberini Gauguin'e gösterdi. Gauguin, Vincent'ın ne demek istediğini çok net bir şekilde anlamıştı. Bu çok büyük bir tehditti. Gauguin o geceyi dışarıda bir otelde geçirdi. Yaşamının tehlikede olduğunu düşünüyordu. Ertesi gün evine döndüğünde evin etrafındaki kalabalığı gördü. Evin içi kan doluydu. Vincent kulağından bir parçayı kesmişti. Vincent hastaneden ayrıldığında Gauguin gitmişti. Vincent'ın psikolojik dengesinin bozulduğu kırılma noktası arkadaşı Gauguin tarafından terk edilmesi olarak görülebilir. Bu olaydan sonra Van Gogh kendi isteğiyle bir akıl hastanesinde yatma kararı aldı.
Krizleri sonrası yaptığı eserlerinde bize dünyayı bambaşka pencerelerden gösteriyordu. İçindeki coşku dolu duygular tuvaline yansıyordu. Yaşadığı her bir krizle dünyadan biraz daha uzaklaşıyor olsa da verdiği her eser bir öncekine kıyasla daha kusursuz oluyordu. Theo'ya yazdığı bir mektupta şöyle açıklıyor. Çalışmak beni içinde bulunduğum durumdan çıkartıyor. Eğer bütün gücümle kendimi işime verirsem benim için en iyi tedavi resim yapmak olacak. Kendimi resim yapmak için doktorlardan izin alan bir aptal gibi hissediyorum. Sonunda resim yaparak iyileşeceğim. Ruh sağlığı bozulmaya devam ediyordu. Şifa bulma umuduyla yerdeki pislikleri ve boyalarını yiyordu. Biraz iyi olmaya başladığında bir yerlere gitmesi ve yaratıcılık gücünü boşuna harcamaması gerektiğini düşünüyordu. Eserleri giderek renklenmeye başladı. Yaşamının son zamanlarında sanat hayatında zirvede olsa da özel hayatı için aynı şey geçerli değildi. Theo evlenip çocuk sahibi olduktan sonra eskisi kadar Vincent'a vakit ayırmıyor, ilgi göstermiyordu. Vincent ailesinden eskisi kadar değer göremeyince iyice kötüleşmişti. Artık yaşamına daha fazla devam etmek istememiş olacak ki hayatına son vermek istedi. Theo yaşamının son saatlerinde abisi Vincent'ın yanındaydı.
Ne kadar sıra dışı ve usta bir sanatçı olduğunu dünyaya eserleriyle kanıtladıktan sonra Vincent van Gogh yirmi sekiz Temmuz bin sekiz yüz doksan tarihinde aramızdan ayrıldı. Theo da abisinin ölümünden bir yıl sonra vefat etti. Bu iki kardeşi ölüm bile ayıramamıştı.
Onun amacı yalnızca sanat dünyasında bir yer edinmek değildi. Eserlerini görenlerin gözünü ve kalbini yaşama açmak istiyordu. Ne yazık ki bunu yaşamında göremese de istediğini elde etti. Şimdi de Van Gogh'un Yıldızlı Gece adlı eserinden referans alarak yaptığım çalışmamı seyredeceğiz.
Vincent'ın bu dönem resim sanatında dünyaya bakış açısının değiştiği görülüyordu. Dünyayı yıldızlı gecede gördüğü gibi yansıtıyordu. Gökyüzü eğiliyor, bükülüyor ve genişliyordu. Sanki toprakta girdaplar oluşuyor ve içe bükülüyor, bulutlar ise rüzgar gibi hızlanıyordu. Bu eser ilk bakışta bir manzara resmi gibi görünse de sıradan bir manzara resmi değildi. Bir şey anlatmak isteyen, içinde yaşadıklarını dışa vurmak isteyen ve gökyüzünü, bulutları ve toprağı sarsmak isteyen bir manzara resmiydi.
Resme baktığımızda ilk dikkati çeken ateş gibi yükselen servi ağaçları oluyor. Sağ tarafında ise Alp sıra dağları. Küçük evlerin küçük pencereleri sarı ışıklar saçıyor. Resmin merkezinde ise evlerin arasında gözüken ve resimde hafif de olsa dikeyliği sağlayan kilise gözüküyor. Dikkat çeken bir diğer unsursa ay figürü. Bir yandan güneşe de benzetilmektedir. Bu resimde gördüğümüz şey başka bir boyuttaki gökyüzü değil. Vincent'ın kafasının içinde karmaşık ve anlaşılmaz düşüncelerin bir yansıması. Bu eseri günümüzde hemen hemen kupa, tişört, defter, kitap kapağı gibi birçok yerde görmekteyiz. Tıpkı Vincent'ın diğer birçok eserinde gördüğümüz gibi. Umuyorum ki bu durum asırlar boyunca da devam eder.
Delilik ve dahilik arasında sıkışıp kalmış bir insan olan ressam Van Gogh'u tanıdık. Umuyorum ki artık eserlerine bakış açımız değişmiş bir şekilde bakar ve eserlerini daha fazla anlamlar yükleyerek görürüz. Sanatı sevip sevdirdiğimiz, saygı duyduğumuz bir geleceğe taşımak ümidiyle.